Hepinize merhaba arkadaşlar. Yumurta tavukları ırk özelliklerinden bahsedeceğim bugün sizlere. İlk olarak Ligorin'den başlayalım arkadaşlar. Ligorin çok az yem yiyerek 340 yumurta yapabilirler. Arkadaşlar bu ırk 340 yumurta yapabiliyormuş. Salma tavukçuluğa pek uygun değilmiş arkadaşlar. Yumurta verimi düşer. Hastalıklara karşı çok dirençli bir ırk değil. Yani özelliklerini sağlayamazsanız ortam özelliklerini çabukça hasta olabilirler. Yazın sıcaklıkları 24 derece olmalı. Kışın ise 15 derecenin altına düşmemelidir. Arkadaşlar buna kafes tavukçuluğunda bakılmaktadır. Ligorine. Atakslara geçelim. Ataks yumurta tavukları arasında yer alır. Genellikle salma tavukçulukta da kullanılır. Atakslar yaklaşık 110-125 gram yem tüketimi yapar. İyi şekilde bakılırsa 3 yıla kadar verimli yumurta alabilirsiniz. Ataks tavuklar yıllık 300'e yakın yumurta verimi sağlarlar. Evet. Şöyle. Lohman'a geçelim arkadaşlar. Lohman tavuk ırkı günde 90-110 gram yem tüketimi yaparlar. Lohman tavuk ırkı yıllık 260-280 yumurta yapar. İyi beslendiğinde 2 ila 2,5 kilograma ulaşabilmektedirler. Kümese daha çabuk uyum sağlarlar. Arkadaşlar kümese çabuk uyum sağlarmış diğer ırklara göre. Sussex'ler. Biraz da Sussex'ten bahsedelim. Yumurta tavukçuluğu ve et tavukçuluğu olarak da kullanılabilmektedir. Yetişkin bir Sussex tavuğunun ağırlığı 3,5 kilograma kadar ulaşabilmektedir. Sussex tavuklar 200-280 yumurta yapabilmektedir. Sussex tavuklar 5-6 aylıkken yumurta vermeye başlarlar. Arkadaşlar bunların gurk özelliklerine geçelim. Ligorin. Ligorin çok zor gurk oluyor arkadaşlar. Yani 100 tane ligorniniz varsa 2-3 tane ancak gurk yatar arkadaşlar. Çok fazla değil yani. Atakslar gurk olabilmektedir arkadaşlar. Mesela 100 tane üzerinden 15-20 tane gurk yatırabilirsiniz arkadaşlar. Öyle. Lohman Brown. Arkadaşlar bunlar da ligorinler gibi fazla gurk yatmazlar arkadaşlar. 100 tavuktan 6 ya da 7 tane ancak gurk yatarlar arkadaşlar. Sussex'ler kolaylıkla gurk yatabilirler arkadaşlar. 100 taneden 20-25 tane gurk yatabilirler. 20-25 tanesi arkadaşlar. Bunun gibi birçok video gelebilmesi için kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler. İsterseniz başka ırkları da çekebilirim. Mesela süs tavuklarına geçebilirim arkadaşlar. İstediğiniz birkaç süs tavuğunu araştırırım. Yorumlara yazın arkadaşlar, hangilerini araştırmamı isterseniz. Bugün video atarım eğer gelirse yorumlara. Hepinize iyi günler. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.